Sofralarının Yıldızı, Mucizevi Parmak Ucu Tarifi. Şok olacaksınız. Merhaba hanımlar. Ramazan sofralarınızı şenlendirecek, hem şaşırtıcı hem de inanılmaz faydalı bir tarifle karşınızdayım. Malzemeler biraz nereden bulacağım ben bunları dedirtebilir ama sonuçları görünce ağzınız açık kalacak. Hazır mıyız mucizeye? İlk olarak Himalaya tuzu lazım. Neden mi? Çünkü normal tuz artık çok sıradan. İçindeki minerallerle enerji patlaması yaşatacak. Sonra ejder meyvesi tozu. Evet, doğru duydunuz. Antioksidan deposu, cildinizi bile güzelleştirecek. Bir de En dağlarından özel getirttiğim, şaka şaka, aktarda bulursunuz, kinoa unu ekliyoruz. Protein bombası. Şimdi tüm bu ulaşılmaz malzemeleri karıştırıyoruz. Kıvamı biraz tuhaf olacak, endişelenmeyin. İçine bir tutam da safran ekliyoruz. Hem renk versin, hem de ruhumuzu dinlendirsin. Karışımı iyice yoğurduktan sonra minik minik toplar yapıyoruz. İşte bu kadar. Hazırladığımız bu mucizevi karışımı parmak uçlarınıza sürdüğünüzde hafif bir karıncalanma hissedeceksiniz. İşte o an şifa enerjisi tüm vücudunuza yayılıyor. İnanılmaz değil mi? Bu tarifi denedikten sonraki şaşkınlığınızı yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Daha nice mucizevi tarifler için beni takipte kalın. Hayırlı Ramazanlar.